Ee, peki Esra'cığım, Theta Healing nedir?
Theta Healing nedir? Tanımını anlatayım önce. Ruhsal, fiziksel, zihinsel olarak üç boyutlu çalışma yapılan bir meditasyon. Dua tekniği olarak geçiyor. Bana bakan yönünü e, söylersem bana göre nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçen takva kelimesiyle çok örtüşüyor. Yani nedir? Sorumluluk bilinci içinde olmak. Hayatının sorumluluğunu almak. Yaşanan konu her neyse, seni zorlayan, e, ilişkiler olabilir, iş konuları olabilir, hastalıklar, rahatsızlıklar, bütün bu konularla ilgili hayatının sorumluluğunu almak. Yani bu durumda ben ne yapıyorum? Nasıl bir duruş sergiliyorum? Annem suçlu, babam suçlu, patronum suçlu ama ben onları nasıl tetikliyorum, nasıl davranışlarım var gibi kendine bakmak. Yani şapkayı önüne koyup oradaki e, kendine bakan yönünü gözlemlemek. Ben bir de şöyle tanımlıyorum. Kendi iç dünyana yolculuk yapmak, yapabilmek. Bu cesaret istiyor gerçekten. Çünkü hani birilerini suçlamak daha kolay ya. O bana öyle yapıyor, öyle davranıyor, iş arkadaşım böyle yapıyor ya da eşim, ailem, onlar öyle yapıyorlar. Ben ne yapabilirim ki bu konuda demek daha kolay geliyor. Ama aslında farkında olmadan, bu da bizim kök inançlarımızla ilgili bir konu. Biz karşı tarafı tetikleyebiliyoruz. Duruşumuzda bazen bir bakışla, bazen konuşmalarla öyle bir e, tavır sergiliyoruz, sergileyebiliyoruz ki bilinçsiz olarak. E, karşı tarafta tepki veriyor aslında. Etki tepki olayı oluyor. Ama farkında olmadığımız zaman suçlayabiliyoruz. Ama bu o zaman da sonuç olmuyor, çözüm olmuyor. Yine biz rahatsızlıklarla ilgili de çalışıyoruz. Hastalıkların, bütün hastalıkların duygusal bir sebebi var. Kök inancı var. Mesela e, sıklıkla çalıştığım sırt rahatsızlıkları. Aslında çok fazla hayatın yükünü almak, destek ihtiyacı, duygusal destek talebi aslında beden bir şekilde konuşuyor. Hastalıklar yoluyla bizimle iletişime geçiyor. Diyor ki bir dakika ya diyor, o ağrılar mesela o sancılar diyor ki burada bir şey yapman lazım, bir şeyleri değiştirmen lazım diyor. Eğer onu duyabilirsek ve değiştirebilirsek. Ee, mesela bazı kadınlar var hiç destek almıyor. Güçlü kadın imajı var ya böyle, her şeyi ben yapabilirim. Ama aslında iç, içeride bir yerde desteğe çok fazla ihtiyacı var. Onu yok saymak, e, şeydir ya bizim toplumda duyguları belli etmektense yükü kendi başına çekmek daha kolaymış gibi ama aslında değil. Ve hayat çok kısa, o kadar da her şeyin yükünü almaya da gerek yok.
Yani biz bunları ne kadar gizlemeye çalışsak da e, diyorsun ki hastalıklar yoluyla bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet, evet, aynen öyle. Mesela şey düşün, bazı hastalıklar vardır, tedavi olursun tekrarlar ya da geçmez kronik hastalıklar. Yine aklıma gelen migren rahatsızlığı mesela.
E, migrenin duygusal alt sebebi nedir biliyor musun?
Nedir?
Yoğun değersizlik hissi ve daha çok kadınlarda görülür. E, migren rahatsızlığında ne olur kişi? Yoğun baş ağrıları yaşar ve iletişimi keser. Benim migrenim var, işte dinlenmem lazım deyip işinden izin alır. Değil mi? Hani ailesiyle uzaklaşır, dinlenmek ihtiyacı.
Hı hı. Kabuğuna çekilir.
Kabuğuna çekilir. Ama şunu diyemez. Ya ben çok değersiz hissediyorum, kendimi çok kötü hissediyorum. Hani bugün işe gelmek istemiyorum diyemez. Ama arar, ne der? Benim migrenim tuttu, çok rahatsızım, çok kötüyüm der. Yani hastalıklarla, biz buna ikinci kazanç diyoruz.
Evet.
Aslında kendine alan açıyor. Dinlenmek için o hastalığı kullanıyor. Ee, ve bunu bilinçsiz olarak yapıyor. Kişi şöyle de bir şey var. Atalardan da aktarım olabiliyor. Mesela çalışmamızda görüyoruz. Kişinin annesinde de migren var, anneannesinde var, bazen babaannesinde var.